Hayırlı Ramazanlar diliyorum herkese. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim Ramazan'ın simgesi olan Ramazan pidesi. Yapımı oldukça kolay. Herkesin evde kolaylıkla yapabileceği bir tarif. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçelim. Karıştırma kabımın içerisine ilk önce bir paket maya, bir tatlı kaşığı toz şeker, 1 su bardağı ılık süt, 1 su bardağı ılık su, yarım çay bardağından bir parmak eksik sıvı yağ, bir tane de yumurta akı ekliyorum. Sarısını üzeri için ayırdım. Sıvı malzemelerin hepsini iç içe geçecek şekilde güzelce çırpıyorum. Tarifte kullandığım tüm malzemeleri detaylı olarak videonun altına yazdım. Oradan da bakabilirsiniz. Ardından yavaş yavaş kontrollü şekilde unu ekliyorum. Öncelikle 2 su bardağı un ekledim. Yoğurdukça un takviyesi yapacağım. Ve bir tatlı kaşığı da tuz ekledim. 2 su bardağı daha un ekliyorum ve yoğurmaya devam ediyorum. Yumuşak, hafif ele yapışan bir hamur elde edeceğiz. Hamur hazır, güzelce toparladım. Toplamda 5,5 su bardağı un kullanmış oldum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yumuşak, hafif ele yapışan güzel bir hamur elde etmiş olduk. Şimdi üzerini hava almayacak şekilde streç filmle kapatıyorum. Ardından temiz bir örtü seriyorum ve 30 dakika mayalanması için bekleteceğim. 30 dakikanın sonunda hamur mayalandı. Güzel bir şekilde kabarmış. Şimdi elime çok az sıvı yağ döküyorum ve hamurun havasını alıyorum.
Hamuru tezgaha aldım arkadaşlar. Güzelce yoğurarak içerisindeki havayı tamamen çıkarıyorum. Ve hamuru iki eşit parçaya bölüyorum. Tezgaha yağlı bir kağıt serdim. Parmak uçlarımı da çok az yağladım. Şimdi hamuru yuvarlak olacak şekilde genişleterek güzelce açıyorum. Hamuru fırın tepsisine alıp üzerini temiz bir bezle örtüp 15 dakika tepsi mayası veriyorum. Ve daha sonra kasenin içerisine biraz sıvı yağ koydum. Parmak uçlarımı sıvı yağa batırıp pideye şekil vermeye başlıyorum. Ayırdığım yumurta sarısının üzerine bir yemek kaşığı süt ekliyorum ve pidenin havasını indirmeden yumurta sarısını her tarafına sürüyorum.
Ve pideyi fırına göndermeden önce çörek otu ve susam karışımından serpiyorum. Ve önceden ısıttığım 220 derece fırında üstü nar gibi kızarana kadar pişirelim. Her fırının pişirme süresi ve derecesi farklı olabiliyor. Mutlaka kontrollü şekilde pişirelim. İlk pidem pişti. Üstü çok güzel bir şekilde kızardı. Şöyle size alt kısmını da göstermek istiyorum. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Pamuk gibi oldu. Pideyi şöyle bölüyorum. İçine de bakalım. Gördüğünüz gibi içi de çok güzel bir şekilde pişmiş. Umarım buraya kadar severek ve beğenerek izlemişsinizdir. Kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki güzel tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.